Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir sevgili oğlaklar. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak olanlar için bir Türk kahvesi falı bakacağız arkadaşlar. Hızlıca hepinizin sesli bir şekilde fincanınıza odaklanarak sesli bir şekilde dileklerinizi, niyetlerinizi dilemenizi istiyorum arkadaşlar. Lütfen sesli olsun. Çünkü evrende sesimiz yankılansın ve olumlu bir şekilde bize geri dönsün. Arkadaşlar, siz dileklerinizi, niyetlerinizi dilerken küçük bir not da düşmek istiyorum. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Başka bir isteğim yok sizden. Bekliyorum arkadaşlar. Sevgili oğlaklar, bakalım bugünkü fincanınızda ne çıkacak sizler için. Niyetlerinizi, dileklerinizi dilediyseniz açıyorum arkadaşlar. Oh, gözlerimiz de düştü. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Ben zaten başladım sembollerinizi görmeye. Sevgili oğlaklar. Vallahi nazarlarınız masama kadar sıçradı. <laughs> Fincanın böyle tam ortasında arkadaşlar büyük bir e, dağ figürünüz var. Öncelikle onu söyleyeyim. İlginç olan şu ki bu böyle dağın zirvesinde böyle insan figürü bekliyor. Ve uzun süredir uğraştığınız bir konu var ve böyle sanki sabrınızın karşılığını almaya çok yaklaşmışsınız sevgili oğlaklar. Ancak böyle dağın eteklerinde küçük küçük taşlar da var. Böyle son adımlarınızı atarken biraz daha dikkatli ve planlı olmanız gerektiğini gösterir bu. Kariyerinizde ya da kişisel hayatınızda büyük bir başarıya, büyük bir sonuca ulaşmak üzeresiniz. Bu küçük ayağınıza takılacak olan taşları çok önemsemeyin ama dikkat edin derim size. Hemen fincanın bu tarafında arkadaşlar anahtar sembolünüz var. Bu sizin için büyük bir fırsat anlamına gelir. Böyle eğer kariyerinizle ilgili beklendiğiniz bir, beklediğiniz bir gelişme varsa, yani böyle iş teklifleri, proje, uzun zamandır beklediğiniz, onay beklediğiniz bir şey. Bir maddi anlamda böyle sanki küçük yaşadığınız bir maddi sıkıntıya çözüm yolu getirecek bir şey bu çünkü. Hani borçlarınızı ödemenizle ilgili bir, belki bir almak istediğiniz, sizin sıkışık döneminizde alamadığınız bir şey alacaksınız gibi bir şey bu. Çünkü böyle yeni başlangıçlar yapacaksınız. Geçmişten gelen bir şey netleşecek sizin için. Dikkatli olun derim arkadaşlar. Bir de buraya baktığımda sevgili oğlaklar bir kitap figürü görüyorum. Kitap sembolü.
Ama bu fincanın böyle dibinde olduğu için genellikle böyle bir sırların açığa çıkması ile ilgili. Sanki çevrenizde sizin bilmemeniz gereken, sizden saklanan bir konu var. Ve o bu hafta açığa çıkacak. Gelip video yorum yaparsanız o zaman inanın çok sevinirim. Hani bakın siz demiştiniz. Benden gizlenen bir şey varmış ve ben öğrendim. Yani arada böyle belki bir ispiyoncu çıkabilir. Kulağınıza gelip ben söylemedim ama haberin olsun diyebilir bir kişi var böyle. Yakınlarınızı dolanıyor çünkü hani kıvranıyor sanki hani. Hani bak öğrenirse e, sen de biliyordun bana söylemedin deme diye bak ben sana söyledim diyecek biri çıkacak. Bir de arkadaşlar bir de böyle net bir şekilde göz sembolünüz var. Dikkat edin lütfen. Biri böyle sanki sizi takip ediyor hani. Yani yaptığınız başarıyı kıskanıyor. Böyle bu hafta biraz daha böyle göz önünde olmamaya ya da göz önündeyseniz yaptıklarınızı biraz anlatmamaya çalışın. Böyle sanki sosyal çevrenizden de tanıdığınız biri bu çünkü. Hani sizi takip ediyor resmen. Böyle gizli bir takipçiniz gibi bir şey. Hayran, idol gibi bir şey bu sizin. Bu hafta dikkat edin ama buna. Böyle enerjinizi düşürmesin bu konu çünkü sizin. Bir de arkadaşlar burada kalp figürünüz var. Yanında duran iki kişi var. Böyle aşk hayatınızla ilgili netleşen bir durumun şeyi sanki bu böyle. Bir şey netleşecek. Çünkü karşılıklı durmuşsunuz. Sanki böyle biri bir şey anlatacak size. Belki de size açılacak. Belki tanıdığınız biri. Hemen güvenmeyin ama onu tanımak için de fırsat verin. Belki biraz zaman ayırın. Ama hemen güvenmeyin lütfen. Çünkü burada göz görüyorum, dağ var, anahtar sembolü var. Bir, yeni bir oluşum olacak. Belki bu aşk olabilir, iş olabilir. Belki iş hayatınızda yeni iş arkadaşınız olabilir. Belki yeni bir arkadaşınız olabilir. Belki komşunuz olabilir. Hemen güvenmeyin, bir zaman tanıyın. Bir bakın hareketlerine. Sevgili oğlaklar, kısmetli bir dönemdesiniz. Sanki böyle her yerden böyle küçük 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 balıklarınız geliyor ama böyle büyük bir balık haline oluşamıyor bu. Sanki böyle bir finansal olarak bir zorlanıyorsunuz bu dönemde ama bu küçük balıklar sizi çok rahatlatmayacak ama ferahlatacak sizi. Hani ayı kurtaracak, haftayı kurtaracak, günü kurtaracak küçük balıklarınız olacak.
Çünkü çok fazla böyle hiç belli olmayan yerlerden çıkmış. Belli olmayan yer, aa bu da mı vardı gibi bir hal içine gireceksiniz. Şöyle tabağınıza geçelim arkadaşlar hızlıca. Sevgili oğlaklar, lütfen çevrenize dikkat edin. Ağzınızdan çıkanlara dikkat edin. Sizin için normal olan şeyler bir başkasının hayatında var olmuyor. Sizin yaşadığınız standartlarda başka insanlar yaşamıyor. Yani göz ve nazar çok fazla resmen. Şöyle yakın zamanda ve hiç görüşmediğiniz eski bir arkadaşınızla bir araya geleceksiniz. Belki telefon alacaksınız, belki oturup bir kahve içeceksiniz ama eski bir yad var. Sanki böyle eski anıları böyle defterleri, resimleri böyle açıyorsunuz. Böyle bir nostalji gibi bir şey yaşayacaksınız. Hani kalbiniz böyle buruluyor resmen. Arkadaşlar hane içinizde resmen sizinle zaman geçiremedikleri için yakaran insanlar var. Çünkü karşılarının, karşılarında duruyorsun, sana değer veriyorlar. Ama artık lütfen biraz da bizimle zaman geçir. Belki eşiniz, çocuğunuz olabilir, anneniz olabilir, arkadaşınız olabilir ama hani biraz da bize zaman ayır diyorlar size sevgili oğlaklar. Ama inanın hane içinde yani içtiğiniz şu bardağı bile görüp de kıskanan insanlar var. Hane içinizi çok belli etmeyin, çok yansıtmayın, çok bilmesinler sevgili oğlaklar. Çünkü iş yapıyorsunuz, işinizi kıskanıyorlar. Hayatınıza birini alıyorsunuz, hayatınızdaki kişiyi kıskanıyorlar. Yemek yemeye gidiyorsunuz, yemek yemeye gittiğiniz mekanı kıskanıyorlar. Yani üstünüze giydiğiniz montu kıskanıyorlar. Ya çevrenizdeki insanları inceleyip sık dokuyun ya da sosyal medyada çok fazla bir şey paylaşmamaya özen gösterin. Ama inanın böyle tabağı zaten fincan açar açmaz böyle pıt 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 dökülmeye başladılar resmen. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel, keyifli bir faldı benim için. Umarım sizin için de öyledir. Ama lütfen bu hafta kararlar alırken düşünün biraz. Düşünerek yani net karar vermeye başlayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomu görmek için beni takip etmeniz gerekiyor. Takip ederseniz çok sevinirim sevgili oğlaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.